Adaletsizlik olurdu. Allah adil ismi var. Adaletiyle karar verir. Nedir? Herkesi cennete girmek üzere yaratmış. O has çiftlik ise cennettir. O istasyon ise ne kadar mesafedeydi istasyon? Bir günlük mesafede. O istasyon ise kabirdir. Yani kaldık dünyada yetmiş sene, seksen sene, doksan sene, yüz sene kalan var. elli sene olsun, kırk sene olsun bir günlük hayat diyor. Kabir bir gün sonra. Yani o bir günde nedir yaşadığımız gün? Onun hakkını verme. Dün geçti, yarına da gelecek belli değil. Sabrımızı dağıtmama. Bugüne sabrımız yeter. Bugün namaz kılmaya, bugün oruç tutmaya, bugün iyilik yapmaya, bugün zekat vermeye, bugün elimizdekiler yeter. Onun için sabrı dağıtmazsak bizim için e, yeterli. O şey istasyon ise kabirdir, bir günlük mesafedeki. O seyahat ise kabirden sonraki, kabirden sonraki seyahat ise kabir, haşir, sırat, ebede giden insanın yolculuğudur. Bir noktada bir yerde durmayacak, devam edip gidecek. O zaman ebede gidecek insanın yolculuğudur ve bundan kurtuluş da hiç kimse için yoktur. Dünyaya gelmeyebilirdik. O da bizim elimizde değil. Getirdi Rabbim. Yoktuk, var etti. O zaman gitmek de elimizde değil. Kabir de elimizde değil. Sırat da hiçbirisi elimizde değil. İşte giden insanın yolculuğudur. Ameline göre, yapmış olduğu hayırlı işlere göre ve takva kuvvetine göre, günahtan ne kadar çok kaçtıysa günaha girmemek için onun kuvvetine göre o uzun yolu, iki aylık mesafeyi, dünya hayatı bir günlük mesafe ise o ne kadar bir uzun yoldur. O uzun yolu farklı derecede takva kuvvetine göre, yapmış olduğu hayırlı işlerin durumuna göre o uzun yolu farklı derecelerde kat eder. Yani trenle, uçakla veyahut da gemiyle yolculuğunu edebilir. Bir kısım te- takva ehli şimşek gibi bin senelik bir yolu, şimşek gibi bin senelik bir yolu bir günde keser geçer. O kadar hızlı ki geçtiğinin farkına bile varmaz. Bir kısmı hayal gibi elli bin senelik mesafeyi bir günde kat eder. Hatta Miraç'taki Burak gibi çok daha kısa bir zamanda atlayıp geçer. Ayrıca Miraç enginlikte ibadet namaz demiş Hoca Efendi şeyde namaz bahsinde, kitabı namazın kitabın adı. Evet, Miraç enginlikli Rabbim namaz kılmayı nasip etsin. Der ki Efendimiz Miraç'tan dönerken kapıları aralık bıraktı. Kullar da ümmetim de çıksın diye. O zaman Rabbim inşallah öyle namaz kıldırsın. O yolları da Miraç enginlikli bir şekilde hızla geçirsin.
Kur'an-ı Azimüşşan bu hakikate iki işaret, yani hızla geçmeye iki ayetle de Kur'an-ı Kerim'de bu durum geçer. elli bin senelik yolu çok kısa bir sürede kat eder der. O bilet ise gel yirmi üçünü harcadım, bir tek param, bir tek altının kaldı, ona bir bilet al demişti. O bilet ise işte o namazdır. O namazdır. Bir tek saat, günün yirmi dört saatin bir saati, beş vakit namaza abdestle birlikte kafi gelir. Abdestle beraber kafi gelir. Acaba yirmi üç saatini, bir günün yirmi üç saatini şu kısacık dünya hayatında kullanan, dünya hayatına sarf eden, çarşıydı, pazardı, yemekti, misafirdi, temizlikti, bulaşıktı, neyse dünya hayatı ile ilgili olarak yaptığı şeyleri sarf eden ve uzun ebedi hayatı için tek bir saatini sarf etmeyen, sarf etmeyen ne kadar zarar eder, ne kadar zarardadır, ne kadar nefsine zulmederken, hani insan cahildir ve zalimdir diyor. Cahil olduğu için zalim aslında. Bilse bunun ne kadar kıymetli olduğunu, aman ben bu bir saati mutlaka namaza ayırayım der. Ne kadar zarar eder. Ne kadar nefsine, yani biz, evet, bize ne olursa bizim kendimizden olur. Biz kendimize yapıyoruz yaptığımız şeyi. Ne kadar nefsine zulmeder, ne kadar hilafı akıl hareket eder, aklın zıttına hareket eder. Akıllı olan yirmi üçünü dünyaya harcadım, hiç olmazsa şu bir tekinde e, ahiretimi kurtarmak için harcayayım der. Zira bin adamın iştirak ettiği bir piyango kumarına yarı malını verir, vermek akıl kabul ederse halbuki kazancı ihtimali binde birdir. Sonra yirmi dörtten bir malın yüzde doksan dokuz ihtimalle kazancı kesin olan, mutlak olan bir ebedi hazineye vermemek ne kadar hilaf akıl, aklın zıttınadır. Akıl bunu demez. Akıl bir saatini gel kullan der. Gel o ahireti kazanmak için kullan der. Ve hikmetin tersinedir. Yani hikmet al, geleceği bilip ona göre tedbir almadır. Allah hikmetsiz iş yapmaz. O zaman sen de hikmet sahibi olarak kendini öteki alemi kazanmak için de bir saatini vermemek ne kadar aklın zıttınadır. Ne kadar akıldan uzak düştüğünü kendini akıl zanneden, ben akıllıyım diyen, akıllı diye geçinen insan anlamaz mı? Yani bir saatin olsun. Halbuki, halbuki namazda, namazda ruhun, kalbin ve aklın büyük bir rahatı vardır. Sadece vücut mideden ibaret değil. Aklın, ruhun, kalbin onların da gıdası var. Onlar da doymak ister. Ancak onlar Allah'ı anmakla, ona ibadet etmekle, onunla beraber olmakla rahata, huzura erer. Ancak onunla doyar. O zaman onları da doyurmak görevin. Hem cisme de o kadar ağır bir iş değildir.
Neden ağır değişti, ağır bir iş değildir cisme? yirmi dört saatin bir saati. Abdest alırsın, tazelenmiş, yenilenmiş olursun, ferahlamış olursun. Yeni bir zindelikle işe başlarsın. Hareket edersin, bütün azalarını çalıştırırsın. Ne dedi? Cisme o kadar ağır bir iş de değildir. Deseydi ki elli vakit, deseydi ki bir saat yetmez, yirmi saati, on saati deseydi yapamazdık. Yapamayınca da günahına girerdik. Onun için bir saat hiç de zor değildir. Hem namaz kılanın, bu da çok güzel bir müjde. Hem namaz kılanın diğer mübah dünyevi amelleri, günah olmayan, yasak edilmemiş olan, yapmış olduğu bütün işler, dünyada yapmış olduğu bütün işler ibadet hükmünü alır. Sen eğer bir vakit, yani bütün gündeki bir saatin namaza ayırdın, beş vakit namazını kıldıysan, yaptığın temizlik, yaptığın yemek, çocuklarınla oynaman, eşinin gönlünü etmen, arkadaşlarınla beraber olman, neyse dünyada yapmış olduğun işler, yalnız bir şartı var, diyor ki, güzel bir niyet ile ibadet hükmünü alır. Hani Allah'ım sen misafirin için bütün alemleri hazırlamışsın, nazlı misafir insan için. Ben de misafirim geliyor, evimi temizliyorum. Ben de misafirim geliyor, onun için yemek hazırlıyorum. Ben de evet Allah'ım sen çocuklar benim kabul edilmiş dualarım, çocuklarım. Onun için ben de onların gönlünü hoş etmek için onlarla oynuyorum, onlarla meşgul oluyorum. Komşu evet onlarla onunla meşgul. Niyetini Allah'ın rızasına, Allah'ım senin rızan için yapıyorum bunları deyip güzel bir niyete çevirdiğin zaman yaptığın bütün işler ibadet hükmünü alır. Bu, bu suretle de bütün ömür sermayen, bir saat namazda geçirdin ama bütün ömür sermayen, yani yirmi dört saatin ahirete mal edilebilir. Fani ömrün bir yönüyle fanidir ömür, gelip geçicidir ama bir yönüyle bakilik kazanır deyip Hoca Efendi'nin Miraç Enginlikli İbadetin kitabının namaz bölü, Miraç Enginlikli İbadet namazın <clears throat> ben kitabı aldığım zaman önce bir arkasını önünü bir yoklar, ondan sonra okurum. Arkasından bir bölüm okuyor. Arka kapağı okuyalım. Miraç enginlikli ibadet namaz. Namaz müminin miracı. Miraç yolunda miraç, miraca çıkılacak ama o yolda ışığı, yol göstericisi, burağı, bineği, onu miraca taşıyacak şey. Yollardaki inanmış gönüllerin Oraya çıkarken yollardaki inanmış gönüllerin sefinesi, gemisi, peyki, hızla ona ulaştıracak uçağı peyki. Kurbet ve vuslat yolcusunun, Allah'a yakın olma ve Allah'a kavuşma yolcusunun, yolcusunun ötelere en yakın, ötelere en yakın karargahı. Namazını kıldın, Allah'ın huzurundasın, muhatap makamındasın, yakınlık makamında, ona kavuşma makamındasın. Yakın karargahı, en son otağı namaz. Gaye ile <clears throat> hem hudut en büyük vesilelerden biri. Gayeye seni ulaştıracak en büyük vesilelerden biridir. İnsanı döndüre döndüre, arşiyeler gibi döndüre döndüre sonsuzluğun semalarında dolaştıran ve götürüp ta melekler alemine ulaştıran Miraç enginlikli bu mübarek ibadet, günde beş defa kendimizi içine salıp yıkandığımız bir çay, bir dere gibidir. Her dalışımızda o suyun içine bizi hatalarımızdan bir kere daha arındırır. Hatalarımız o suyla dökülür gider.